Ödül ke, devam ke.
Bir de aynı takıma düşsek.
Evet. Güzel bir parkur var. Hadi. Güzel bir parkur olsun.
Ya.
Ya yeter, iyi koydun ama. Ya yeter, dur la. <gasps> Fren yapamadım. Oyunda kal son düzlükte. Alırsın Burak. Oğlum yatınca vuramıyor mu?
Hemen gir, yemiyor değil mi?
Yok lan. Öyle zıplaya zıplaya girdi. Tur sona erdi. İlk tur bitti. <clears throat> Bir easy parkur daha geldi. Burak hepsine vur, hepsine.
Hiç hareket etmiyor. Niye uğraşıyorum lan, ben gavat mıyım? Elime onları gibi.
Bu ne lan? Aslan yine mücadeleye devam ediyor. Arı da vardı lan bu arada.
Hadi bakalım beni alabileceğim mi? Oo, ya gene bu geldi.
Oo. Güzel güzel. Burak biz ikimiz dikkatli bir şekilde en üstte kalalım da. Köşelerde. Eyvah <laughs> bir alta düştüm.
Ulan Burak, ibnelik mi yapma bana? Burak görüyorum da bir altasın. <gasps>
Bakacağız.
Eyvah, yanlışlıkla. Tüh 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 ya. Çok güzel gidiyordum.
Fatih. Ne oldu?
Çok güzel gidiyordum.
Ten ten.
Ayağım kaydı lan. <laughs>
Bana da aynısı oldu işte demin.
Devam ki o zaman.
Oyunda cal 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 cal. Stumble Guys. Pate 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 ten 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 ten.
Uy, botu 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 geldi.
Burak sen burada niye hemen atlıyorsun sazan gibi oğlum?
Hatta zaten daha hiçbir şey olmadı.
Oğlum hadi gidin ya. Herkes birbirini bekliyor ha. Vursunlara Burak, neyi bekliyorsun oğlum? Lan bana değil, salak mısın? Şimdi söveceğim ha. Ya vurma. <laughs> Easy. Neredesin lan yam yam? Bak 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 bak. Böyle vursana bana. Dur. Böyle vur. Aha. Dur bekle bekle. Bekle dur lan, bekle oğlum. Sen durmuyorsun. Hadi hadi robot. Geri zekalı düştü, son düzlüğe geldim. Vur Burak vur, gelene vur. Heh, bitti.
Lan ben elendim.
İyi oldu lan. Hak ettin oğlum.
Ben nereye hak ettim? 12 kişi kaldı ya.
Oğlum tamam da niye bakmıyorsun ki?
O millet
Niye dikkat etmiyorsun? <laughs>
16 kişi gireceğiydi, 12 kişi girdi.
Ben hep mavi oluyorum lan galiba. Evet. <clears throat>
Neye basıyorsun da atıyorsun ki bilgisayarda?
Ne?
Neye basıyorsun da atıyorsun bilgisayarda?
Space tuşuna boşluk. Şunu da açalım da. Lan at! Şuna da bir koyayım. Hoş geldiniz. Olmadı lan. <laughs> Lan düşürme beni. Son anda düştü. Adam gider ayak beni de aldı la. Öldürsene lan. Neyi bakıyor? Neyi bekliyorsun? Selamun aleyküm. Hala ölmediler la. Git lan. Bir tane kaldı. Sen de git. Gitmedi. Israrcı. Heh. <laughs> O adam gider ayak. Ama şey olmadı. <laughs> Ha, hak kazandı. Ve son tura geldik. Hadi bir easy parkur ver bana. Bir win istiyorum. Win gelsin. Polis var, iskelet var, çiftçi var. Lazer ke. <clears throat> Aa, paylonço da var. Paylonço. Salam. <laughs> Hemen eridi. Win gelecek mi? Hadi win istiyorum. <laughs> Aha, işte bu. Burak görüyorsun değil mi? Anlatmaya gerek var mı?
Hı.
Görüyorsun değil mi?
Başlayayım mı oynamaya?
Hadi gel. Oğlum ne oldu? Sen niye çıktı? He tamam. O zaman ne diyoruz? Devam ki. Ve bir easy parkur daha. Ben bir tane siftah yapayım bakayım. Oha. <laughs> İlk başta battık.
Hadi be, hadi be Burak.